Batın, ben sana şimdi kurabiye vereceğim ama beni bekle, tamam mı? Beraber yiyelim. Al anneciğim. Heh, burada dursun. Beni bekle, tamam mı sen?
Tamam gitsin. Anne gelince, anne gelince.
Ne oldu anne?
Annesi bir dakika oldu.
Afiyet olsun. Şimdi yiyebilirsin Batın.
Aferin oluşuma.
Batın annesini bekledi. Bakalım babasını bekleyecek mi?
Şimdi beni bekle oğlum, tamam mı? Ben gideceğim şimdi. Beni biraz bekle, gelince yersin bunu, tamam mı oğlum? Elleme şimdi hiç bunu. Bekle biraz.
Bir A. Anne. Anne. Bir anne.
Batın ye ye.
Batın.
Seni daha fazla bekleyemedi.
Oğlum. E ben beni bekle demiştim sana.
Ye annem ye. Afiyet olsun.
Ama ben beni bekle dedim oğlum sana. İyi, ben sana küstüm o zaman. Küs. Küs.
Mama yiyeceğim ben de. Ye.
Sen niye yedin beni beklemedin oğlum?
Ye anneciğim.
Mama.
Babası çok acıkmış.
İyi, küstüm ben. Küstüm nasıl? Neyse.
Batın bay bay yap.
Baba.
Dayanamadım arkadaşlar diyedim de.
Baba.
<laughs>